Bayburt Haber ekibi olarak sokaklardayız. Halkımıza Bayburt Belediyesi hizmetleri hakkında sorular yönelttik. Bakalım ne cevap verdiler.
Gördüğümüz kadarıyla memnunuz yani. Çalışıyor görüyorum.
Ama her gelişin bir gidişi var. Kimse orada kalıcı değil.
Ya bir güler yüzlülüğü yeter.
Kim yedi bu paraları? Bayburt'ta bir şey yapılmıyor, belediye bilsin.
Pek de memnun değilim.
4 yıldır buradayım. Herhangi bir hizmet görmedim. Herhangi bir kalitede ilgiyle karşılaşmadım. Sosyal belediyecilik anlayışı yok.
Memnun değilim.
Neden peki?
Çünkü sokaklarımız çok berbat.
Memnunuz çok şükür. Yani 30 senedir ben Ağrı Doğu Beyazıt'tan burada oturuyorum. 32-33 senedir. Yani her şeyinden memnunuz. Yani bir sıkıntımız yok.
Yol hizmetlerine mesela yollarımız çok kötü. Başta Saatkule olmak üzere. Saatkule yollarımız, araçlarımız her geçen gün daha bir beter yapıyor.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır. Yollar için. Hizmet yok ya, Bayburt ölmüş ağlayan yok.
Ne gibi hizmet yok? Nelerden memnun değilsiniz?
Hiçbir şeyden yani hangi birini açıklayayım ki? İşsizim şu an bak. İşsiz olduğum halde ben bir iş istiyorum. Bir fabrika olsa orada çalışırım.
Memnun değiliz. Yani hiçbir yere baktıkları yok kardeşim. Kış boyu kış çamurun içerisinde yaşadık.
Memnunuz.
Neden memnunsunuz peki? Neyinden memnunsunuz?
Adam bir devre daha yapmıştı. Ben ne bileyim.
Her vatandaşın dediği gibi her gelen kaldırımları değişir. Sen de rastlamış dursun. Her gelen kaldırımları değişir. Vatandaş hep böyle değil. Başka bir şey demiyor.
Memnunum tabii ki. Bu parti çalışıyor yani ben bundan memnunum ya AK Partili olarak. Ben de AK Partiliyim.
Yani orta diyeyim şöyle. Yollarımızda çok bozukluklar var. İçme suyumuz tam randımana girmedi belediye olarak. Onun haricinde yani genelde sıkıntı yollarda. Altyapımız çok iyi değil. Yollar biraz daha iyileştirilmiş olsa, içme suyu biraz daha düzene girse, bir de bu otopark sorunu giderilse bence daha faydalı olur düşüncesindeyim.
Vallahi şu anlık bir şeysini görmedik henüz belediyenin. Bakalım ilerisine bakıyoruz.
Ben bir üniversite öğrencisiyim. Üniversiteye çıkan dolmuşlar hakkında şikayetçiyim. Dolmuşlar çok dolu. Çıkış saatleri çok yavaş ve hani sığamıyoruz içeriye.
Kışınki performansından memnun kalmadık belediyenin.
Temizlik konusunda çok sıkıntılar var. Buna dikkat edilsin. Onun haricinde memnunuz.
MHP zamanında da göremedik, bunda da göremedik. Yani bekleneni göremiyoruz. Atıyorum yatırım yok yani.
Yoktur hizmet de memnun için ne bileyim ben.
Yolların halini görüyorum bak, çakır çukur. Her yer aynı. Yani zor bir şey değil bir kaldırım yapmakta.
Ne yapmışlar 25 yılda? Onlara sormak lazım. Cumhurbaşkanına sormak lazım. 25 yıldır buradan tek olarak gitti. Güneydoğu'da alınmayan yerler bir sürü yatırımlar var. Bayburt'ta hiç yok. Konutlardan başka yapılan yatırım var mı buralarda? Yolumuz da aynı, bacamız da aynı. 50 senedir buradayız. 50 senedir aynı caddedeyiz.
Çalışıyorlar işte. Çalışmalarından memnunuz. İyi de yani çalışıyorlar adamlar.
Yani başka ne diyeyim?
Ben değilim şahsen.
Neden peki? Hangi konuda değiliz?
Tarım çeşmesinin orada belediye konutları kooperatif kurmuşlar. Benim evim de hemen orada. Mağdur oluyoruz. Toprak, çamur, temizlik yapılmıyor. Kimse ilgilenmiyor.
Ne iyi diyeyim ne kötü diyeyim kardeş. Belediyemiz iyi ama hizmet alamıyoruz. Bu kadar da bir şey demiyorum.
Gördüğümüz kadarıyla memnunuz yani. Çalışıyor görüyorum. Ha, benim dışımda görmeyenler olabilir, onlara bir şey diyemem yani.
Memnun olduğumuz konular da var, olmadığımız konular da var. Aslında Bayburt'un en büyük kanayan yarası işsizlik ve göç. En büyük kaybımız da Cumhur İttifakı'na en çok oy çıkıp da bir milletvekilinin olması. Yani bu insanın başına bir şey gelse demek ki vekilsiz kalacağız.
Belediye elinden geldiği kadar ama bundan önceki belediyenin sıkıntılarını bu belediye çekiyor yani. Hizmetten şu an ben memnunum, yanında sıkıntı yok.
Yollar bozuk. Her yeri yapması lazım. Şu an harbiden çok büyük sıkıntılar var yollarda. Sosyal aktivite olması lazım. Bir de iş imkanı tabii ki.
Belediye hizmetleri maalesef çok geri kalmış. Küçük şehir olmasına rağmen aslında kendini geliştirmesi gerekiyor. Maalesef geliştirmek için hiçbir çaba biz göremiyoruz. Kendi şehrimize gittiğimiz zaman bize Bayburt'u sordukları zaman nasıldı? İyi yönlerini sayabileceğimiz şu beş parmağım kadar azdır yani.
Ya belediye hizmetlerinden memnun musun?
Yok, asla memnun değilim.
Neden?
Yani memnun değilim. Gördüğünüz her şey ortada. Yollar ortada. Asla memnun değilim ben bu şu anki şeyden dolayı.
Yani çok memnun değilim çünkü Bayburt'ta o kadar güzel araziler varken hiçbir katkı göremiyorum. Ve üzülüyorum yani bunun içinde.
Bayburt sanayi esnafında çok geride. Dışarıda İnegöl'de, İstanbul'da belediye şeylerinde çok temiz. Bir kar yağdı. Kar yağını iki ayda kalkamadılar bunun altından. Yol hizmetleri açısından desen zaten orada sıfırda. Benim hoşuma gitmiyor Bayburt'un belediyesi.
İyi, fena değil.
Ya ben memnun değilim açıkçası yani. Bayburt'un 20 tane sokağı var zaten. Kışın 20 günü açamadılar yolları. Hiçbir çalışma yok, hiçbir şey yok. Memnun değilim yani ben.
Memnun da değiliz. Bunun belediye de farkındadır herhalde vatandaşın memnun olmadı.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Bu sene memnun değiliz. Ben memnun değilim bu sene.
Neden peki?
Ya vallahi yürüdüğümüz yoldan belli. Her yer kötü.
Kar yağma şeyinde zaten sınıfta kaldı da.
Bayburt Belediyesi'nin hizmetlerinden memnunuz. Yani genel olarak memnunuz. Büyük problemleri şahsen çözmüş durumda ama bazı kritik noktalarda bence geri duruş var. Yani deprem konusu Allah göstermesin burada da olabilir. Deprem konusunda Bayburt'ta bayağı bir eski bir bina var. Bu konuda ne yapıyor?
Bir kentsel dönüşüm olması mı gerekiyor?
Kentsel dönüşüm olması lazım kesinlikle. Yani insanların bu işin şakası yok hemşerim. Yani insanlara bir dokunan bir şey yok bu konuda. Bu konuda ben bir şey yapılmasını, göz önünde bulundurulmasını istiyorum.
Dolmuşlar tıka basa dolduruyorlar. Yani merdivenlere, ya her yere. Açık gittiğini de gördüm, şahit oldum.
Bayburt Belediyesi hizmetlerinden
Genel olarak memnun değiliz.
Neden değilsiniz peki?
Okul servisi taşımacılığı yapıyorum. 20 yıldır bu meslekteyim. Ben bu yılki gibi bir zulüm görmedim. 2016'ya kadar gayet güzel çalışıyordu belediyemiz. Bu yıl bence sınıfta kaldılar. Karla mücadelede kaldılar, sınıfta kaldılar. Çok çile çektik.
Yetersiz bence.
Öncelikle ben burada öğrenciyim. KYK'dan çıkarken mesela dolmuş duraklarına giden yol kayak pisti gibi. Kayak pistinde kayıyormuş gibi gittik. Bunu gittim yurt müdürüne söyledim. Bize dedi ki belediyeye söyleyin. Belediye söylendi bu. Belediye gene bir şey yapmadı. O yollar gene o şekilde kaldı.
Vallahi şu anki hizmetleri yani hiç güzel değil yani. Yollar mesela çok kötü.
Furkan Sıfır, Bayburt Belediyesi hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Bayburt genelde kış şartlarıyla geçiyor hep.
Evet.
Bu kışın da yaptığı hizmetlerden memnun değilim. Ben taksicilik yaptım. İlk kar yağdığında yolda kaldım. Ben nereden baksan 6 saat mahsur kaldım.
Her gelen bir caddeye bir şey yapıyor. Mesela şu anda şuradaki demirleri söktüler. Şimdi birkaç ay sonra onlar bir daha yapacaklar. Memnun desek de demesek de bir şey değişmiyor zaten.
Kesinlikle memnun değiliz.
Neden peki?
Abi değiliz. Yani ben taksiciyim. Bayburt'un her yerini geziyorum. Mahallesini, sokağını, her yerini geziyorum. Gezmediğim hiçbir yer yok. Yollarımız. Ben yollardayım kardeşim. Sabahtan akşama kadar delik deşik ya. Delik deşik. Gel bin arabaya gezelim beraber. Yani şu yolların halini gör ya.
Öğrenci olarak dolmuş sıkıntısı zaten yaşıyoruz. Yani tıkış tıkış gidiyoruz. Dolmuş sınav zamanı zaten hiç dolmuş bile bulamıyoruz yani. Bazen sınava geç kaldığımız bile oluyor yani.
Bayburt'taki yerel yöneticilik veya siyaset ilerlemiyor. Çünkü yani memleketin faydasına olan şeylerde bir eleştiri vatandaş yapmıyor. Vatandaşa bir şey tuttuğun zaman doğrusunu söylemiyor. Mesela bugün baktığın zaman hiçbir şey Bayburt'ta doğru değil. Caddelerde yürünemiyor. Tepeden 5. kattan aşağıya su geliyor. İşte veya birisine kapının önüne masa sandalye yattırırken diğerine göz yumuluyor. Yani memlekette bir sürü sorun, sıkıntı var. Yani bir parça memlekette 1 metre düz yol yok. Yani arabayla bir yere gidemezsin. Millet yedek parçaya para vere vere bıktı. İnsanların da eleştirmesi lazım. Eleştirirsense bazı şeyler düzelir.
Belediye hizmetlerinden memnun musun?
Hey kardeş. Hayır kardeş, memnun değilim.
Neden?
Ekonomiden kanka, iş yok, güç yok. Görürsen yani ekonomide asgari ücret yetmiş. Ben sana bir şey diyeyim şimdi kanka. O gün ben belediyede çıktım, iş istedim. Beni hiç kimse odasına da almadı, konuşmadı. Yani bizzat orada yarım saat, bir saat bekledim. Kimse de yani almadı iş konusundan üzerine. Daha doğrusu ilgilenmediler. Yani orada ben gittim bir saat bekledim, içeri alacaklarını söylediler, almadılar. Yani Bayburt'tan da yani beklentim yok.
Beklentin yok.
Vallahi ben şahsım adına böyle bir aşırı farklılık görmüyorum yani. Hani şehir üzerinde olsun, etrafta olsun. Siz de görüyorsunuz zaten hal ve halini.
Evet.
Elinden gelen herkes neyse görevini yerine getiriyor.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani belediye hizmetlerinden yani memnun değilim pek.
Neden değilsiniz peki?
Neden yani bu şey yok yani temizliği yani. Sokak temizliği yok yani. Cadde sokak temizliği yok böyle bunda. O bakımdan diğer herhangi bir yeni bir yatırım bir şeyler de yok. Yani bir cadde açın bir yere, yeni bir cadde yapın, onlar da yok.
Bu soruyu ben sana sorum he. Ha, görüyorsun işte belediye hizmetlerini. Yollar çakır çukur, Pislikten görünmüyor ortalık, görüyorsun.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi memnunuz. Güzel hizmetler yapıyor, bilmiyorum ya.
Bayburt'un eksikleri sizce nelerdir?
Bence şu kaldırımlar, Arnavut kaldırımları. Arabayla buradan geçince çok kötü oluyor. Yani normalde bu yürüyüş kaldırımıdır. Yani araç yoluna yapıldı. Tam caddeyi güzel gösteriyor ama en azından yani bu şekil olduğu zaman bura araca kapalı olması lazım.
Özellikle geçtiğimiz kış dönemi için belediyenin hizmetlerinden memnun değiliz. Özellikle kar yağışı döneminde belediyenin bu durumdan daha önceden haberdar olup çalışma yapması gerekiyordu diye düşünüyorum. Yaklaşık bir hafta boyunca insanlar bile caddede yürüyemez haldeydi.
Memnun değilim ben.
Neden memnun değilsiniz?
Memnun değilim. Yani nedeni bence çok ama sıralamak da çok zor. Ben hizmetten memnun değilim. Genel olarak öyle bir görüşüm var yani her haliyle.
Bayburt'un en büyük eksiği sizce nedir?
Bence iş, yani insanlara iş imkanı doğru dürüst sunulamıyor. Bu da tabii ki farklı şeyleri aynı zamanda doğuruyor. Ya belki de bu ülkemizin genel problemi.
Vallahi pek de memnun değilim. Çünkü şöyle hani kar yağıyor ve hani burası çok kış olan bir yer. Kar küreme araçları benim için yetersiz yani. Üniversite öğrencileri biraz rezil oluyor bu konuda. Ondan ötürü çok bir şey diyemeyeceğim yani belediye biraz sıkıntılı. Burası hani küçük bir şehir olmasına rağmen öğrenci sayısı çok fazla ve bundan ötürü hani çok da kar yağan bir şehir, çok soğuk bir şehir. Ona rağmen mesela biz bir hafta okula gidemedik, kar yağdı.
Çalışıyorlar da sadece şunu gördüm. Bayburt'ta sürekli kar yağdığı için belediyelerin biraz geç çalışması yolların kapanmasına neden oluyor. Yani kar yağdığında bura 2-3 gün kar burada kalmıştı yani. Bunun şeyinde başka bir şey yok yani. Gayet güzel yani, Bayburt'u seviyoruz.
Belediye hizmetlerinden pek fazla memnun değiliz.
Siz?
Değiliz.
Neden peki?
Caddenin hali ortada, yollar kötü ve yollar o kadar bir hale getirdiler ki kaldırımdan 3 tane insan yürürken caddede tek bir insan yürüyemiyor. Ayrıca Bayburt kış memleketi olduğu aşikar. Bayburt'un bu kadar kar yağacağını bildiği halde belediyenin hiçbir çalışması yok. Hani bir tane felaket geldi, 3 gün üst üste kar yağdı. Bayburt'un caddeleri ortada, dükkanların hali ortada, çatılar çöktü. Bayburt hani tamamen 3 gün Bayburt'ta hayat yaşanamadı ve belediye hiçbir şey yapamadı bu duruma.
Peki Bayburt'un en büyük eksiği nedir sizce?
Bayburt'un en büyük eksiklerinden şunu, Bayburt sahipsiz bir memleket. Bayburt'ta hiçbir şekilde hani tek bir çivi dahi çakılmıyor. En basit örneği size şunu da söyleyebilirim. Şu yerlerdeki görme engelliler için yapılan yolda yarısı var, şuradan ilerisi yok. Hani bu memlekete niye bir şeyler yapılmıyor? Ben burada esnafım. Hani esnaf insanlar da var. Caddenin hali ortada. Yazlıkçılar buraya geldikleri zaman zaten Bayburt'ta öğrenci memleketi ve yazlıkçı memleketi. Esnafın sadece olan olayları bu zamanlarda yaşanıyor. Adam arabasını park edip de yemek yiyecek yer bulamıyor. Esnaflar bu durumdan muzdarip. Ne yapabiliriz biz şimdi? Bu yüzden dolayı belediyeden hiçbir şekilde memnun değiliz.
Bakılırsa belediyenin yapılması gereken çok şey olması gerekiyor. Mesela biz burada üniversite öğrencisiyiz. Sosyal aktivitemiz yok. O yüzden öğrencilerin psikolojik durumu biraz çok kötü durumda. Çok sıkılıyoruz. Yapacak bir şeyler arıyoruz. Şehri de sevmeye çalışıyoruz ama sevemiyoruz. Çünkü yapılacak bir şeyimiz yok. O yüzden de belediyenin böyle bir konularda adım atması gerekiyor.
Ben zaten buraya daha bir sene oldu geleli, İstanbul'daydım.
Şu anda memnunuz.
Hangi konuda memnunluk yaşıyorsunuz peki?
Ne bileyim ya, yeşilliği meşilliği bak çalışıyorlar yani. Kaldırım maldırım yapıldı, güzel oldu yani. Şu geçen sene kaldırımlar hep bozuluyordu. Bu sene yapmışlar, güzel olmuş.
İyi yani, yine illaki eksikleri de vardır yani. Allah dürüst doğru insanlar nasip etsin. Yani ehli olan insanlar nasip etsin.
Yolları bir gör. Böyle böyle çukurlar ya. Olur mu böyle? Araba gitmiş. Vallahi ben hiç memnun değilim.
Belediye hizmetlerinden nasıl memnun? Yani şehrimizde şu anda görsel anlamda bir güzellik görebiliyor muyuz? Ben şahsen göremiyorum. Mesela il dışına çıkıyoruz. Bir şehir merkezi mesela burası Cumhuriyet Caddesi. Bir dışarıda bir Cumhuriyet Caddesi'ne bakalım, bir de burada bakalım. Mesela dışarıda kaldırım da büyük, yol da büyük. Yani bir dizayn, bir düzenimiz ben olduğunu düşünmüyorum ama ya olur mu olur, niye olmasın? Güzelleşme açısından bir şey olabilir. Sanki yapılamıyor mu? Artık caddelerimizi görebiliyorsun. Ben küçüktüm yine aynı. Yani yaşımız geldi yine aynı caddeler. Görsel anlamda hiç değişiklik göremiyorum. Var mı?
Şimdi 2014 ile 2019 yılları arasında Cumhuriyet Caddesi çok farklı bir düzendeydi. Kaldırımlar bu kadar geniş değildi. Orta refüjde işte çaprazlama park oluyordu, çift sıra park oluyordu. Buradan ambulans gidemiyordu, arabalar çaprazlama park ediyordu ve onun çaprazının da arkasında bir sırada normal park oluyordu. Çok düzensiz, kirli bir Cumhuriyet Caddesi vardı yani. Şu anki hali yine Bayburt'a göre çok modern bir cadde, çok şükür. Kaldırımlarımızı o günkü imkanlardan çok çok genişlettik. Yani bu orta refüjde ağaçlar vardı. Karşıdan gelen aracı görmüyordun. İnsanlar ağaçların arasından atlayıp karşıdan karşıya geçiyordu. Yani bunları göstermek lazım. Yani eski halini de biliyoruz biz bu şehirde yaşıyoruz. Eski halini de biliyoruz. Yeni halini de görüyoruz. Şimdi deminki arkadaşımız hani diyor ki işte hiçbir değişiklik olmuyor ama sürekli 5 yılda bir 10 yılda bir Cumhuriyet Caddesi'ni söker yeniden yaparsak yani şehrin başka bir bölümlerine başka bir şey yapamayız. Yani bu bir gerçek. Şu gördüğümüz yerdeki andazit taşının bize çok büyük maliyeti var. Sadece bize değil ki bireysel olarak bir vatandaş gidip almaya kalksa 700-800 milyon metrekaresi bunun yani. Belki de daha pahalıdır. Bir seramik olmuş 400 lira yani. O yüzden mantıklı düşünmek lazım. Nihayetinde belediyenin çalışmalarını da yakından takip ettiğimiz için şu anki gidişatın çok iyi olduğunu görüyorum şimdi. Yoğun bir kıştan geçtik.
İnsanlar kış konusunda çok fazla muzdarip olmuş. Kışın
Şimdi son 30 yılın en büyük kışı oldu.
Evet.
Mete Başkanımız da bunu çeşitli platformlarda söyledi zaten. Yani ben 34 yaşındayım. Hayatımda böyle bir kış görmedim. 80 santimi geçen bir günlük bir yağış, ardından akabinde 24 saatlik bir ikinci günün ardından yer yer 120 santim kar yağdı bu şehirde. Dolayısıyla bu bir afetti. Bu afeti de böyle bir günde kaldırmak mümkün değildi yani.
Şu kaldırımlar şu anda bütün her tarafta yeni yapıldı. Her taraf oynuyor.
Valla belediye olarak yani bu şehre çok yazık ediyorlar. Yani çevresi çok kirli. Yani temizlikle hiçbir ilgileri yoktur. Her yere çöp atabiliyorlar. Çöp bidonunun yanına bile çöp atıyorlar. O derece.
Bahçelerin içi çöp dolu. Hiç hoşuma gitmedi böyle bir güzel bir şehir için.
Değilim.
Neden?
Vallahi yollardan, altyapı, işte çevre temizliği falan.
Evet.
Hiç memnun değilim.
Memnun değiliz.
Siz?
Aynen katılıyorum.
Katılıyorsunuz. Peki.
Altyapısı, yolların, kökük betonlarımız, bunların düzelmesi, giderilmesi için. Bak oralar hep oynuyor yani, bakan yok.
Vallahi şu an kar, küreme, müreme işleri vardı. Onlar da dört dörtlük yaptılar. Yani yapmazlar. Yaz mevsimi geldi artık, bundan sonraya bakacağız.
Şimdi henüz hele daha yeni de artık. Sonrası nasıl olur? Bu gidiş bile şey görünür yani. Ama yeni sonradan gevşedir, o başka bir şey.
Normal şu anda. Normal.
Memnun musunuz?
Ya memnun olan var, olmayan var.
Siz ne düşünüyorsunuz? Memnun
Ben yani memnunum. Dediklerimizi yapıyorlar ama ilerisinde ne olur Allah bilir.
Yapılan her işten biz memnunuz. Yapanlardan da Allah razı olsun. Tevşik edenlerden de Allah razı olsun.
Memnun değilim.
Neden değilsiniz?
Ne olacak memnun? Hani ben hizmet göremedik yani. Ne hizmeti var belediyenin? Ne çöp alınır? Efendime söyleyeyim. Yollara baksan yollarda
10 tane adam yama yapıyorlar, vakit geçirirler.
Ne olmasını istersiniz peki? En büyük eksiğimiz nedir sizce?
Biz 25 senemizi harcadık bu belediyede. 25 sene.
Evet.
Bu arkadaş da ben de 25 sene. Gece gündüz 24 saat çalışıyorduk. 24 saat. Şimdi Allah çalışma yok, bir şey yok. Herkesin altında son model sıfır araba. Herkes evine arabayla gider. Hizmet ne arır? Hizmet yok. Yani ben hizmet göremiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı o kadar. Şimdi kardeşim ben şimdi Bayburt Belediyesi'nin Çorum'un kenarında bakıyorum orada bir yarım saat, bir saat. Hemen hemen baktım. Şurada bu eski bizim değirmanın yanında. Bir parça yer 10 tane adam greder orada, kepçe orada, silindir orada. La bunlar ne yapıyor diyorum ya. Suyun buradan oraya bakırdım lan siz ne yapıyorsunuz orada? Vakit doldururlar oğlum, bir şey yaptıkları yok. Disiplin yok. Bunlar takip eden yok. Bilmiyorum belediye başkan değil de yardımcısı nerede bu fen işlerinin ilgilenen insanlar nerede? Ben bilmiyorum, biz ne gece koyduk ne gündüz çalışırken. Tek ne olsun Bayburt'ta bir şeyler olsun. Ama bir icraat göremiyoruz. Sanki onlar iş miymiş yana onlar ya? Bunlar iş mi? Ben hat yapacak, ben yol yapacak, bir şey açacak. Bile bunlar nedir ya? Baştaki disiplin olursa onun personele de disiplin olur. Korku salacak yani, illa dövmek değil, illa şey etmek hakaret değil. O başta gelecek sabahın işinin başına tesis alacak, bu konuşacak, personeli titreyecek o taraf. Yoksa bu işler yürümez. Veya da ekibi yok mu bilmiyorum. Bayburt Belediyesi'nde ekip yok mu? Belediye başkanının ekibi olması lazım. Takip edecek bunu.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz amcacığım?
Belediye hizmetlerinden memnun değilim kardeşim.
Neden değilsiniz?
Pislikten geçilmiyor. Ben kendi şahsi olarak memnun değilim. Mahallelerin çöpleri alınmıyor bir. Bizden bu Genç Osman mahallesinden buradan eski pazar yerinden yukarı olan pislikten geçilmiyor. Bir tane eleman bırakmışlar. Eleman da sağda yatıyor, solda yatıyor. Takip eden yok. Memnun değilim. İletin başkana mı iletirsiniz? Kime iletirsiniz? Memnun olurum.
10 üzerinden 0.
Neden 10 üzerinden?
Kardeş hiç mahallelere gitmiyor mu bu belediye çalışanları veya başkan?
Cadde, yollar çukur, arabalarda yer kalmamış, Cumhuriyet Caddesi öyle. TOKİ, emekli TOKİ'ler yeni yapılmış. Arabam yüksek olduğu halde altı altına vuruyor. Yani böyle geçmek için tin tin gidiyoruz, yine altına vuruyor. Hadi diyeceksin ki yeni yapıldı, acele yapıldı. Acele yapıldıysa en azından gelsin oraları bir düzelsinler. Veya caddeye bakın. Zahit Mahallesi'ne çıkın. Oraya çıkın, sanayiye gidin. Temizlik desen yok yani. Şeyde geçen gün aşağı iniyorum tarımın orada. Üstten aşağı harfiyat arabaları şey çekiyor, malzeme çekiyor. Arabalardan taşlar, topraklar dökülüyor. Üstten aşağı yağmur yağdığı zaman çamur geliyor. Çalışıyoruz diye su tutuyorlar. Hortumundan yıkıyorlar orayı. Çamuru yıkıyorlar. Bayburt'un şansı. Kime oy veriyorsa, kim belediye başkanı oluyorsa şunu yapacağım, bunu yapacağım, değişen hiçbir şey yok. Yazık Bayburt'a, yazıklar olsun onlara.
Belediye hizmetlerinden bir çalışma da görmüyoruz. Bir taraftan söküyorlar, bir taraftan yapıyorlar. Bir tane caddemiz var. Yani güllük gülistanlık olsun istiyoruz.
Genel olarak yapılan hizmetlerden memnun musun?
Yok yani ya.
Neden peki? Hangi konuda değilsin?
Yani hiç eğlenceli bir şey yok Bayburt'ta.
Ne olmasını isterdiniz mesela?
Mesela şu an rafting çok iyi ya. Bu olmalıydı. Bunun gibi daha fazla olması lazım.
Hiçbir şey görmedim.
Bayburt Belediyesi hizmetlerinden memnun musunuz?
Genel olarak memnunuz.
Hangi konularda memnunsun?
Valla yani ne kadar şey olsa bile yani temizlik olsun, şey olsun yani bu kadar normal yani. Bir sıkıntı yok ki yani. Eski dünya değil ki yani şimdi geçen sene yani bir ufak bir sıkıntı olsa hemen yani koşuyorlar. Hepsi hangi kim olursa olsun koşuyorlar.
Memnunsunuz.
Memnunum tabii ya.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla şimdi yurt dışında yaşıyorum. Direkt bir şey söyleyemeyeceğim ama yani eksikler görüyorum yolda giderken falan. Örneğin diyelim en basit örneği kaldırımlardan falan başlarsak evimizin önü geldim. Karanlıkta diyelim orada bir taş çıkmış. Bir de bu yapılan şeyler yeni yapılmış hani. Orada sanki çok bir eksiklik var yani. Yapılan işte bir altyapıda bir tam olması gereken gibi değil.
Mesela yazın park sorunu. Bayağı trafik problem, bayağı sorun yani. Yazın yani arabayı çekmek, trafikte yürümek, yani arabayla yürümek çok zor. Mesela en büyük sıkıntılardan biri o. Mesela biz şey de aileyiz. Mesela MHP'nin gösterdiği özeni AK Parti göstermiyor. Anladın mı? Mesela MHP ne zaman olursa olsun ve bunu açık söylüyorum. Mesela arar, sorar, gelir, gider. Mesela önceki başkan ta eve kadar geliyordu. Yani en azından bir ziyaret ediyordu. Ama AK Parti'de bu şeyi göremedik.
Bayburt'ta şöyle bir durum var. Yani işsizlik anlamında bir hizmetse tabii şimdi bunlar ayrı ayrı konuşmak lazım. Yani şimdi işsizlik anlamında konuştuğumuz zaman belediyenin tabii daha fazla çalışması lazım. Ama diğer taraftan yani halka hizmet açısından işte kaldırımlar olsun, belediyenin yapması gereken olan işler olsun. Onlarda bir sıkıntı yok. Sağ olsun yani MHP Başkanımız da çok iyi. Ondan memnunuz.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben burada yaşamıyorum. Hiç Bayburt'ta bir gelişme yok. Hiçbir şey yok. Belediyede de zavallı Erdoğan gönderiyor, gönderiyor. Belediye yiyor, belediye yiyor yani. Ben biliyorum. Konuştum da yiyor, Bayburt'ta bir şey yapmıyor. Herkes kendi bu kesesine koyuyorlar. Allah'tan korksunlar. Bayburt'u düşünsünler. Türkiye'yi düşünsünler. Ya bu kadar olmaz. Ben utanıyorum şahsen. Erdoğan söyledi.
O kadar para gönderdim ki Bayburt'u 5'e katlar. Bu para nerede size soruyorum. Hadi belediyeye sor, ben de tanıyor herkes beni. Ama ne kadar terbiyesizlik. Ben utandım, şahsen utandım. Bayburt'u 5'e katlayan, 10'a katlayan bir para nerede? He? Soruyorum size. Kim yedi bu paraları? Önceki başkan, sonraki başkan, bunu zaten bilmiyorum. Bunun günahına girmiyorum ama ben çok üzülüyorum. Toplantılara gidiyorum, katılıyorum, AK Parti'ye üyeyim ama ben şahsen utanıyorum. Milletvekillerinden de utanıyorum, Cumhurbaşkanından da, hepsinden ben utanıyorum. Bayburt'ta bir şey yapılmıyor, belediye bilsin. Ama bu dünyanın ötesi de var yavrum. Bizim gençlerimiz var, onları düşünsünler. Bu Bayburt'ta bir şey yapsınlar, bir iş yeri yapsınlar, fabrika yapsınlar. Yani bu gençlerimiz niye işsiz güçsüz, niye? Pırıl pırıl gençlerimiz var Bayburt'ta. Ama hiçbir şey yok. Gençlere gelecek sağlasınlar.
Amcım, belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi belediye hizmetlerinden memnunuz kardeşim. Çalışmamız, belediye başkanımızın çalışması iyi. Yani yollarda olsun, şehirde olsun hepsi iyi yani temiz park. Zaten belediye başkanımız bir dönem daha yaptı. Çalışmasını beğeniyoruz kardeşim. Ya bir güler yüzlülüğü yeter. Yani diğerleri gibi değil kardeşim.
Peki Bayburt'un en büyük eksiği nedir sizce?
İşsizlik kardeşim. Adamın mesela ben kendi oğlumu diyorum, güvenlik belgesi var, ehliyeti var. Bir türlü işe giremiyor. Yani yerleştiremiyoruz işe. Bazıları giriyor, ben şok oluyorum. Nasıl yani benim oğlum giremiyor, adam araba sürmeyi bilmiyor. Yani özür diliyorum, işe giriyor yani.
Şimdi neresinden tutalım bilmiyorum. Neresinden tutarsak elimizde kalıyor. İşin gerçeği bu. Ben taksiciyim. Memleketin birçok mahallesine gidiyorum. Çok yeri görüyorum. Her taraf pislik içerisinde şu an. Yol desen zaten yok. Bir insanlara yazık, günah. Gerçekten yazık. Yani biz Bayburtlular olarak gerçekten bunları kabul etmiyoruz. İşin gerçeği bu. Yani biz bu şeye layık değiliz. Daha iyi hizmetlere layığız. Neden? Çünkü biz Bayburt'ta genelde seçimlerde %80, %85 oy potansiyeli çıkan bir il burası. Biz daha iyi hizmetler bekliyoruz ama şu an gördüğümüz şeyler ne yazık ki hiç işler açıcı değil. Gerçekten belediye sınıfta kalmış durumda. İyi değil yani. Hiç de memnun değilim şu an. İşin gerçeği bu. İsteriz ki daha güzel hizmetler olsun. Ha biz getirdik ama her gelişin bir gidişi var. Kimse orada kalıcı değil. Önemli olan bizim memleketimiz. O koltukta hiç kimse kalmaz. Yarın o gider, diğeri gelir. Önemli olan o.